Lan ya, diğer roundları çekemedik. Neyse olsun. Buradan başlıyoruz gençler.
Şok oku. Drone gönderiliyor.
B smokes.
Şok oku. İleriyi tarıyorum.
Are they on site? 1, 2. Tık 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 tık.
One mid.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü. Son 30 saniye.
Gözümden kimse kaçamaz.
Tabii kalkan gitmese iyi olur da. Mesela birisinin ölüp silah kaybetmesindense kalkan kaybetmek daha iyi. Şuradan bir canlarını çizeyim mi?
Madem oynamak istiyorsunuz.
Uç bakalım.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Şimdi bir düşman kaldı.
Sırası bende.
Güzel. Bakayım.
Burası.
Sağ ol.
Tamam. Lan hiçbir şey yapmadık yani bu arada.
Şok oku. Uç bakalım.
Dolduruyorum.
Görüş sağlıyorum.
They are opening. Winnie smoke. Ah be. Abi ben niye 22 vuruyorum ya? Yavaş yavaş giriyor adamlar ya. Birbirlerine pikleye pikleye giriyorlar. Pikleye pikleye giriyorlar. Buraya gelmezler ya bu sefer. Şöyle bir şeyler mi yapsak diyeceğim de. Şöyle çaprazlama ne diyorsun? Insta atacağım.
Bana avcı derler.
Av başladı.
Close close close.
Spike A'da düştü.
Görüş sağlıyorum.
Burada kuralları ben koyarım.
Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum.
Çık vurayım ağzına.
Uç bakalım. Yük kalmadı.
Buraya bakıyorum.
Şok oku.
Buraya bakıyorum.
Son 30 saniye.
Au.
Bir düşman kaldı.
Çok kolay. Aptallar.
Kimse de konuşmuyor ya. O çok kötü.
Uç bakalım.
B'de düşmanlar.
Gidiyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Takipteyim. İleriyi tarıyorum. Buldum.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ultim hazır.
<laughs> Adam altına sıçtı. <laughs>
Teçhizat lazım.
Gidiyorum.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Uç bakalım.
Bu iş bende.
Bana avcı derler. İleriyi tarıyorum. Spike bende.
To heaven.
A'da görüş kısıtlanıyor.
Şok oku.
Zıplayalım.
Spike yerinde.
Bam.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Dolduruyorum.
Let's go.
Görüş kısıtlanıyor.
Allah cezanı. Adam vuramadı beni ha.
Spike yerinde. Uç bakalım.
Bir düşman kaldı.
Daha değil. Görüş sağlıyorum.
Gelmiyor. Wow. Eldron.
Zıplayalım.
They are low money.
Bu iş gönderiliyor. Bana avcı derler. Şok oku. Spike yerinde.
Oh. 40.
Bir düşman kaldı.
Oy. <laughs> GG.
Saldıranlar kazandı.
Ellerim açık değil. Bu son.
Bak şimdi mesela çocuk çok iyi vurdu. Acayip iyi vurdu. Abi çok tuhaf bir şey ya. Bu oyun var ya, çok garip bir oyun ya. Allah çarpsın. Hayatımda hiç böyle bir oyun oynamadım ya. Yani Wolf Team falan da oynadım ama bu Wolf Team'den daha beter ya. Ne olacağı hiç belli olmuyor yani oyunda. İnanılmaz. Şu oyunda berabere gitti ya yani. İnanılmaz bir şey ya. İnanılmaz. Öyle gençler.